Türk Hava Yolları'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılı ile yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla planladığı T K bin dokuz yüz yirmi kodlu özel uçuşu tamamlandı. Canlı hava trafiği sitesi Flight Radar yirmi dört üzerinden takip edilen uçuşta Türk Hava Yolları uçağının İç Anadolu bölgesinin semalarında Türk bayrağını simgeleyen ay ve yıldızı çizdiği görülüyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nin aziz milleti. Kaptanınız konuşuyor. Bugün göklerde iz bırakacağımız tarihi bir uçuş gerçekleştiriyoruz. Evet, belki bu uçak boş. Sizler evlerinizdesiniz. Ancak yürekleriniz bizimle beraber. Bunu hissediyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği bu mirasın gökyüzündeki bekçileri olarak taşıdığımız ay yıldızlı bayrağa coşkuyla tanıklık ediyor ve biliyoruz ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.